Senegal olması kabul edilemez. Acı verici bir durum olurdu. Zira dün gerçek futbolu oynayan taraf Şenol Güneş'in çocuklarıydı şeklinde haber yaptı. kırk sekiz yıl aradan sonra katıldığımız Dünya Kupası'nda inanılmaz izler bıraktık. Artık yarı finaldeydik ve grupta karşılaştığımız Brezilya yine karşımıza çıkacaktı. Ayrıca İlhan Mansız'ın Senegal karşısında kaydettiği gol Dünya Kupası tarihinde atılan son altın gol olarak kayıtlara geçti.